Kıymetli yol arkadaşlarım, Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerimiz, siyasi partilerin değerli temsilcileri, muhtarımız, hanımefendiler, beyefendiler, bu kurumda İSKİ'mizin genel müdürü nezdinde bütün çalışanları, emekçileri, bu tesisin yapımında emeği geçen çok kıymetli emekçi, işçi dostlarımız, yüklenici firmamız, kısacası bugün bu güzel anımızı bizimle yaşayan, bizimle hisseden, burada bulunan ve bulunmayan herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İstanbul'un iklim değişikliği meselesini hepimizin şöyle en üst sıraya oturtarak bir ev ödevi, bir iş ödevi, bir hayat ödevi niteliğinde olaya bakarak önceliklendirmesi gereken hususların başında geliyor. İklim değişikliği eylem planımızı açıkladık. Ardından da dünyanın önemli iklim zirvesinin e, toplantısına katıldım. Dünyanın şu anda bütün gündemlerinin önüne koyduğu sıralamayı baktığımızda en önemli mesele küresel ısınmaya karşı ortak mücadele, iklim değişikliğiyle ilgili sürece dair alınması gereken tedbirler, ülkelerin ekonomisi, harcayacağı para, firmaların yatırım prensipleri, şehirlerin insanlarına sunacağı imkanların içerisinde en önemli kriter bahsettiğimiz bu iklim değişikliği meselesidir. Açıkçası eylem planımızı açıkladığımız zamandan bugüne bu, bu süreci destekleyen ikinci açılışımız. Geçtiğimiz salı günü e, kaynağında ayrı e, toplanan organik atıkların, yediğimiz, içtiğimiz şeylerin aslında atığından bahsediyoruz. Sebze meyve atığından bahsediyoruz. Bunların hem işlenerek komposta hem de enerjiye dönüşmesiyle ilgili bir tesisimizi açmıştık. Bu da ikinci tesisimiz. Bu tesisimizde hayatımızı sürdürmemizin belki de en önemli kaynağı olan içme suyunun temizlenerek evimize ulaşmasını sağlayan ve musluğumuzdan akan suyu içebilmemizi sağlayan, kullanabilmemizi sağlayan bu içme suyu arıtma tesisimiz. Emirli'deki ikinci kademe içme suyu arıtma tesisimizin Şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Gerçekten filmde de izledik. Genel müdürümüz de detaylarından bahsetti. E, son teknolojiyi kullanılan, e, teknolojiyle beraber bütün içeriğiyle beraber neredeyse bütün e, sıfıra yakın bir biçimde sadece çamur atığını kontrollü depolama alanına yollanan bir mekanizmayı burada var etmiş olduk. beş yüz bin metreküplük günlük bir kapasiteye sahip olan bir tesisi oluşturmuş olduk. Şimdi değerli dostlar, Glasgow'da yaptığımız Birleşmiş Milletler'in İklim Değişikliği Konferansı'nda da konuştuğumuz üzere bu iş büyük bir meseledir, bir seferberlik gerektirir. Baktığınızda bu iş belediyelerin, hükümetlerin, dünyadaki bütün ülkelerin problemidir, sorunudur, çözüm bulması gereken bir alandır. Bir başka boyutuyla yaşayan her insanımızın önemli bir sorumluluğudur ve konusudur. Evdeki en küçük çocuğumuzdan en yetişkinine varıncaya kadar hayatının her anında bu meseleyi ön planda tutup ben dünyaya, doğaya, yeşile, insana nasıl katkı sunabilirim, nasıl zarar vermem diyerek hareket etmesi gereken bir sürecin içerisindeyiz. Kullandığımız suyu tasarruflu kullanmaktan, atıkları evimizde ayrıştırmaktan, doğayı korumaktan, yeşili korumaktan, kentleşmeyi sağlıklı bir kentleşmeye dönüştürmekten tutun da birçok aşamasına kadar hepimizin ortak sorumluluğu altındadır bu süreç. Değerli dostlar, İSKİ bu işin önemli bir ayağı. Çünkü hem evlerimize temiz suyu ulaştıran, hem atık suyu en temiz hale getirerek denize deşarj eden bir e, temiz su, atık su sürecini yöneten kurumumuz. Bence bir başka avantajını e, söylemek lazım şehrimize. İSKİ aynı zamanda oluşturduğu çevre planıyla, yani özellikle barajlarımızın ve vadilerimizin, su toplama havzalarımızın çevresindeki koruduğu yeşil alanlarla şehrimizin de olağanüstü bir güvencesidir. Bu bakımdan İSKİ'nin varlığı kıymetlidir.
Artık neredeyse sekseninci yaşına yaklaşan bu kurumumuz İstanbul'un en kadim kurumlarından bir tanesidir. Dolayısıyla biz bu kurumumuzu göz bebeğimiz olarak görüyoruz ve o gözle bakıyoruz. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraki olan İSKİ'nin bütün adımlarını, bütün yatırımlarını özellikle İstanbul'un ihtiyaçları sıralamasıyla yürütmenin de keyfini yaşıyoruz. Özellikle yine iklim değişikliği sebebiyle ani yağışların sele sebep olduğu dünyamızda tabii ki büyük kentlerdeki sorun bölümü farklı ortaya çıkıyor. Özellikle anlık su baskınları, seller İstanbul'un en kritik sorunlarından birisiydi. Net ifade edelim ki İSKİ'nin bu dönemki yönetimi hep birlikte arkadaşlarımızla gerçekten tarihi bir süreci işletmiş, neredeyse İstanbul'u bu tür sel baskınlarında sıfır riske doğru taşımakta ciddi atırımlar ve yatırımlar yapmıştır. Şimdi İSKİ bu yoluna devam ederken bütüncül birkaç tehditten ve bu konudaki çözümlerden de bu vesileyle bahsetmek istiyorum. Marmara Denizi'nin müsilaj sorunu İstanbul'un en kritik çevre sorunlarından bir tanesidir. Bu çevre sorununun farklı çözüm bulma zorunda olan paydaşları vardır. Artı çevre sorununu büyüten farklı kaynakları vardır. Kentsel atıktan sanayi atıklarına ve hatta tarımsal atıklara varıncaya kadar. Özellikle burada tarımda kullanılan ilaçların Marmara Denizi'ni nasıl tehdit ettiğini en iyi bilim insanları biliyor. Ve bu konuda raporları ortada. Mayıs ayından beri de bu süreci güvence altına almak adına Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız ve Sayın Bakan'ın koordinatörlüğünde sıkı bir ekip toplantısı düzeni oluşturulmuştur. Her defasında da kayıtsız şartsız teşekkürlerimi ilettim bu toplantıların ve düzenin oluşturulması ile ilgili. Biz de tabii İstanbul olarak bu sürecin en önemli paydaşlarından birisiyiz. Hatta belki başındayız.
Bu bakımdan yapılan bütün toplantılar, ki benim bizzat katıldığım dört toplantıyla beraber bütün toplantılar kayıt altına alınmıştır. Belediye başkanları, valilerimiz, bakanımız, bakan yardımcıları farklı bakanlıklardan, bilim insanları, bilim kurulu, farklı üniversitelerden ve kurumlardan katılımcılarla kalabalık bir ekiple sıkı bir işbirliği ve sıkı bir seferberlik düzeni ortaya konmuştur. Buna da dediğim gibi teşekkür ediyoruz ve devamının sürmesi konusunda da kararlar aldık. Onun da takipçisiyiz. Örneğin son toplantıda aldığımız karar şu: biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu bütüncül toplantıların artık sonuç odaklı bir toplantıya dönüşmesi için şehir şehir yapılması gerekliliğini dile getirdik ve bu dile getirişimizle beraber böyle bir karar alındı. Hatta ilk toplantının da İstanbul'da yine Sayın Bakanımızın katılımıyla beraber şehir odaklı yapılmasının kararı verildi. Yani ne yapacağız? Biz İstanbul'da toplanacağız. İstanbul Valimiz, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, ben, ekiplerimiz toplanacak. İstanbul'un Marmara'ya etkisi olan tüm unsurlarıyla ilgili oluşturduğumuz stratejik plan üzerinden kararlar alacağız, işbirliği yapacağız. Bunun içinde ne var? Örneğin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yeni atık su arıtma tesislerine ihtiyaçları var. Ama o ihtiyaç olunan alanlar henüz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin alanları değil. Bazı bakanlıklara ya da Milli Emlak'a ait araziler söz konusu. Ya da deniz temizliği için stoklamayla ilgili kıyıda alanlara ihtiyacımız var. Oralarda yine devletimizin farklı kurumlarına dair alanlar var. Bunların tahsisini isteyeceğiz. Aynı zamanda finansal işbirliğine gideceğiz. Yani bu kadar sıkı bir zamanda, kısıtlı bir zamanda, hızlı bir şekilde imalatını yapacağımız bir takım çalışmaların en hızlı şekliyle yapılması için kredi imkanları, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin imkanları, İSKİ'nin kendi imkanlarının yanı sıra devletimizin başta İller Bankası olmak üzere finans kurumlarıyla, kuruluşlarıyla nasıl işbirliği yaparız, bize nasıl katkı sunarlar, bakanlığın bu konuda ayırdığı bir finansman var ise onun da üstlenebileceği neleri var, bunu da masada oturup karar vereceğiz ve bu yatırımları hep birlikte yapacağız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu kapsamda hazırladığı yatırım planının on milyar lirayı aştığını kendilerine belirtmiştik. Elbette yeni oluşan ekonomik koşullarla bunun nereye varacağını oturup tekrar hesaplamak kaydıyla. Bunu niye anlatıyorum?
Bunun gibi tehditlerde işbirliği, ortak akılla süreç yönetiminin ne kadar faydalı olduğunu ve bu işin siyaset üstü tutulduğunda ne kadar sonuç alıcı olduğunu örneklemek için anlatıyorum. Siyaset üstü derken bu terim de bize ait. Niye? Çünkü dünyanın bu konuyu konuştuğu ortamda ya da iklim değişikliği gibi bir takım hususları en ön planda tutup ülkeler geleceklerini bunun üstüne kurguladığı bir ortamda ne yazık ki siyasetin Türkiye'deki gündemi ister istemez siyaset üstü gündem diye tanımlama mecburiyetinde bırakıyor bizi. Halbuki elbette ki bu konuda siyasetin konusudur ve siyasetle beraber tartışılmalıdır. Umuyorum siyaset mecrasının, alanının gündemi, içeriği bu dünya düzeninin, dünya sisteminin, dünyanın beklentilerinin gündemiyle eşe, eşleşecek kaliteye ve sürece ulaşır. Bu benim şahsi temennim değildir. Bence halkımızın yurt içinde ve yurt dışında yaşayan başta çocuklarımızın ve gençlerimizin temennisidir. Onların bu temennisine dikkat alan, dikkate alan siyasiler olmalı ve gerçeklerle bu ülkenin yüzleştiği, çözümler ürettiği bir sürece kavuşmasını sağlamamız şarttır. Az önce bahsettiğim bu güzel ve güzide işbirliğinin ülkemiz adına ne yazık ki yaşadığı bir gündem üzerinden kusurlu bir alanı oluşmuştur. Müsilaj süreci içerisinde Marmara'nın korunmasıyla ilgili alınacak kararların arasında Marmara'nın bir koruma alanı şeklinde tasarlanması ve uygulanması konuşulmuş idi. Ama kanundaki koruma alanlarının kapsadığı bir takım hususları göze alarak bunun Marmara Denizi'ne özel çalışılarak bir yönetmeliğin, bir kararın oluşturulması gerektiği hususunda da o kurulda konuşulmuş ve tartışılmış idi. Hatta bu uyarıyı Marmara Belediyeler Birliği Başkanı, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız dile getirmişti. Değerli bir uyarıydı. Sanki bunlar konuşulmamış gibi Marmara Büyükşehir, Marmara Denizi'nin koruma alanı ilan edilme kapsamında alakasız bir biçimde adalar sınırlarındaki plan yapma yetkisinin Şehircilik Bakanlığı'na alındığı hususunda bir karar verildi. Cumhurbaşkanlığı tarafından yayınlandı. Yani on altı bin nüfuslu, kış nüfusu olan on altı bin nüfuslu bir adaların planlama ki yirmi yıla yakındır plansız bir yeri çalışmışız şu anda mecliste, komisyonda planlarının Şehircilik Bakanlığı tarafından yapılması diye alakasız, hiç bu işle ilgisi olmayan, ruhuyla uzaktan yakından ilgisi olmayan bir hususun bu karar kapsamındaymış gibi bir karara dönüştürülmesini üzüntüyle karşılıyoruz. Bakanlığın ve Sayın Bakan'ın talimatlarıyla genel müdür ve bizim yetkililerimiz bir araya geldiler. Bu işin iyi niyeti, kötü niyeti olmaz. Bu işin kuralı olur. İstanbul Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisindeki Adalar Belediyesi'nin, Adalar ve Büyükşehir Belediyesi'nin yetkisinde olan planlama yetkisinin Şehircilik Bakanlığı'na dahil edilmesi sürecinin iyi niyeti, kötü niyeti aranmaz. Derhal bu yanlıştan dönülmesi gerekir. İşin ruhunun kaçmaması adına sürdürülen görüşmelere ilaveten lütfen bu yanlışı düzeltin. Bu doğru bir iş değildir. Bu müdahaleci bir anlayışa dönüşür. Bunu hiçbir şekilde izah edemezsiniz. Elbette bu şekilde devam ederse hukuki haklarımızı aramaktan da geri durmayız. Bu konudaki uyarımızı yaptık. Aynen bu şekilde bu sürecin toparlanmasını umut ediyoruz. Çevre ile ilgili bir başka kritik tehditten bahsetmek istiyorum ki İSKİ ile alakalı yine. Melen meselesi. Melen meselesiyle ilgili mecliste milletvekillerinin, siyasi partilerin yetkililerinin dile getirilmesi, basında yazılan çizilen süreçleri takip ediyoruz. Bizim de bir kısım tespitlerimiz var. Melen meselesi İstanbul ve ülkemiz adına çok hoş olmayan bir sürece doğru gittiği konusunda tereddütlerimiz vardır. Bu bakımdan Tarım ve Ormancılık Bakanlığı ve özellikle Devlet Su İşleri üzerinden yürütülen bu süreçle ilgili kamuoyunun, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ve İSKİ kurumumuzun acilen bildirilmesi ve ilgi, e, bilgilendirilmesi gerekmektedir. Zira şu anki sürecin yürüme biçimine baktığımızda Bizim sezgilerimizle, teknik arkadaşlarımızın uyarısıyla konuşuyorum. Melen Barajı'nın bitim süresiyle ilgili ciddi tereddütlerimiz ve hatta Melen'in uygulanmak üzere olduğu söylenen bir projesinin henüz daha kesinleşmediği noktasında bir takım duyumlar, bir takım ihbarlar almaktayız. Sayın Bakanı ve Bakanlığı da bu konuda acilen bizleri ve İstanbul halkını bilgilendirilmesi şarttır. Şu tarihte açılacak denen tarihten bu yana dört beş yıl geçmiştir. Saati verilen, günü verilen tarihten bu yana dört beş yıl geçmiştir. Ve halen bu konuda sonuç net olarak olgunlaştırılamamış ve yapılan işin geleceği konusunda ne yazık ki kaygılıyız. Bilgi alma hususunda arkadaşlarımızın bürokratik girişimleri, ortak saha ve masa çalışmalarından da yeterli derecede bilgi alınamamıştır. Sayın Bakanı, D S İ Genel Müdürünü bu konuda kamuoyunu, Büyükşehir Belediyesi'ni, İSKİ'yi, halkımızı bilgilendirmeye davet ediyorum. Değerli dostlar, İstanbul'la ilgili son tehdidi, son derken hani önümüzde duran tehditlerden birisiyle ilgili de birkaç söz etmek istiyorum. Pişirip pişirip önümüze önündeki metni okuma konusundaki kararlılığın dışında hiçbir kararlılığı olmayan bazı mevki sahibi arkadaşların, bunun adı ne olursa olsun, çıkıp Kanal İstanbul'la ilgili ahkam kesip Kanal İstanbul'la ilgili yapılmaması hususunda ortaya çıkan bilimsel veriler üzerinden, bu bazen benim tarafımdan, bazen siyasi partilerin değerli temsilcileri ve hatta genel başkanları tarafından ortaya atılan kararlılığı, ortaya konulan kararlılığı seviyesiz ve fütursuzca eleştirdiklerini görüyorum. Hiçbir bilimsel, hiçbir teknik kabiliyet ve kapasitesiyle bunu yaptığını düşünmüyorum. Siyasi iradenin talimatıyla yaptığını düşünüyorum. Diğer kapasitelerine dair şahitliğim vardır. O bakımdan genel başkanımızla veya diğer siyasi temsilcilerin söyledikleriyle ilgili yorum yaparken dikkatli kelimeler ve cümleler seçmesi gerektiğini de buradan belirtmek istiyorum.
Biz Kanal İstanbul'u, İstanbul'u nasıl tehdit ettiğini, Marmara Denizi'ni nasıl tehdit ettiğini, bu coğrafyayı nasıl tehdit ettiğini çok iyi bir biçimde tespit etmişiz. Ettiğimiz tespit ve toplantılara davet ettiğimiz hiçbir resmi kurum ve kuruluştan katılımcı gelmemiştir. Bakanlıklar da buna dahildir. Biz ise İstanbul'u yöneten, yüz bine yakın çalışanı olan on altı milyon hemşerisinin yetkisiyle İstanbul'u yönetilen kişiler olarak herhangi bir bakanlığın ya da kurum ya da kuruluşun bilimsel veya teknik bir çalışmasına da kanalla ilgili davet edilmemişizdir. Alınan hiçbir karar katılımcı yapılmamıştır. Bir avuç insanın kapalı kapılar ardında aldığı kararlarla süreçler yönetilmiştir. Tümden çevre katliamıdır. Sadece çevre katliamı değil, İstanbul gibi bir kentin heba edilmesi anlamına gelmektedir. Bu tarihi sorumlulukla bizler Kanal İstanbul'un İstanbul'a yaptırılmayacağını, yapılmayacağını vatandaşımıza, halkımızla beraber taahhüt ediyoruz. Dünya fosil yakıtla, mazotla, benzinle çalışan arabayı reddediyoruz. iki bin otuzda elektrikli araca döneceğiz diyerek nüans üzerinden, bazı nüanslar üzerinden yeşili korumak, havayı korumak, doğayı korumak, insanı korumak üzerine kurguladığı bir süreç var iken bu tür çevre katliamlarını yapacak akıllara karşı her zaman tetikte, dayanıklı bir biçimde mücadelemizi sürdürdük, sürdürmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bu tehditlerden sonra biz işimize bakıyoruz. İSKİ hem bu tür atık su arıtma tesislerini yapacak, hem bugün açılışını yaptığımız Ömerli, Emirli ikinci kademe içme suyu arıtma tesisini yapacak. Ama aynı zamanda şehrin atık su altyapısını, sele dayanıklı hale gelmesini, tarihi alanlardaki yenilemeleri ve aynı zamanda yeni başlattığımız özellikle su toplama havzaları olan vadilerimizde yaşam vadileri üretme konusunda kurumumuzun birimleriyle işbirliği yaparak çok değerli bir iki bin yirmi iki dönemini, yirmi üç dönemini de İstanbul'a hazırladığını biliyorum.
Milyonlarca metrekarelik yeşil alanı işbirliği yaparak İstanbul'a da hediye etmenin sorumluluğunu taşıyacağını biliyorum. Bu bakımdan İSKİ'nin bu yatırımları ve çalışmalarından dolayı kendilerini tebrik ediyorum. Aynı zamanda hem Büyükşehir Belediye'miz, Çevre Koruma Daire Başkanlığımız, hem İSTAŞ'la beraber yürüttüğümüz biyometanizasyon tesisi, şimdi önümüzdeki hafta açacak olduğumuz katı atık yakma tesisi ki Avrupa'nın en büyüğü olacak. Bunun da işleme alındığını, şu anda çalışmalarının başladığını, açılışımızı da önümüzdeki hafta yapacağımızı duyurarak biz çevreci, insan odaklı, çocuklarımızın geleceğini teminat altına alan yatırımları yapmaya adım adım devam edeceğiz. Çocuklarımızın geleceğini tehdit eden, borçlandıran, hatta fütursuzca borçlandıran, bugün yaşayan insanlarımızın torununu bile borçlandıran, anlamsız çevre düşmanı yatırımlara karşı da en dirençli şekilde mücadelemizi vereceğiz. Bu şekilde davranmamalarını ve ülkemizi, şehrimizi, insanlığımızı, insanları, dünyamızı koruyacak işleri yapmaya da bütün kurum kuruluşları davet ediyorum. Bütün tesislerimizin çalışmasında emeği geçen bütün emekçi kardeşlerimize, yatırımcı, bu işlerin içinde olan yüklenici firmalarımıza, İSKİ'ye, kurumumuzun yöneticilerine ve bütün paydaşlarına yürekten teşekkür ediyor. Tesisimizin şehrimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Değerli katılımcılar, kurdele keserek bu güzel tesisimizi İstanbulluların hizmetine hep birlikte sunacağız. Protokolümüzü onurlandıran değerli misafirlerimizi, meclis üyelerimiz başta olmak üzere ilçe başkanlarımızı, sayın muhtarlarımız aramızda, sayın muhtarlarımızı lütfen. Burada kesiyoruz, sonra gezdirelim.
İstanbul'un içme suyu arıtma kapasitesini artıran Ömerli Emirli ikinci Kademe İçme Suyu Arıtma Tesisimiz İstanbul'umuza hayırlı olsun. Değerli katılımcılar, şimdi arıtma tesisimizin çökertme ve havalandırma havuzlarında kısa bir inceleme turu gerçekleştireceğiz. Öncelikle kamera